Çünkü yaptıkları ortada. Bakın sabahleyin toplantıda da bahsettim. Genç şeyler, arkadaşlarla beraber köy temsilcileri toplantısında da bahsettim. 1950'lerde Adnan Menderes iktidara geliyor. %50 küsur oy alıyor. 360 milletvekili çıkarıyor. Ve gidiyor Aydın'dan milletvekili seçiliyor. Mazbatasını almaya gidince il seçim kurulu diyor ki sizin evraklarınızda eksik vardı. Biz sizin milletvekiliniz CHP'li birine verdik gitti. Sizin milletvekiliniz yok diyor. Adamın partisi tek başına iktidar olmuş. 360 milletvekili çıkarmış. Genel başkan milletvekilini yok sayıyor il seçim kurulu Aydın'dan. Bu gerçektir, tarihtir ha. Ve şaşırıyor. Nasıl olur diyor. Ben diyor iktidar partisiyim, Demokrat Parti. Benim partim %50 küsur oy aldı. 360 tane milletvekili çıkardı. Siz bana diyorsunuz ki Aydın ilinden milletvekili seçilmediniz. Dosyanızda eksik vardı. Mazbatanızı CHP'li birine verdik diyorsunuz. Nasıl olur bu diyor. Böyle bir şey diyor. Eksik vardı dosyanızda, milletvekilinizi kabul etmiyoruz diyor. İl seçim kurulu. Ve geçiyorlar parti binasına, değerlendirme toplantısı yapıyorlar. Genel başkan milletvekili değil. 360 milletvekili var ve adam ne yapacağını bilmiyor genel başkan. Toplantı üstüne toplantı yapıyorlar. Kapıda da Kütahya'dan gelen bir heyet var. 25-30 kişilik. Biz diyorlar Adnan Menderes'le görüşmek istiyoruz. Adnan Menderes diyor ki ben can derdindeyim. Kapıda onlar da ya yol istiyor ya su istiyor diyor. Biraz beklesin de şu toplantımız bitsin ondan sonra görüşelim diyorlar. Toplantı üstüne toplantı yaparken dışarıdan biri yine söylüyor. Efendim diyor bu gelen heyet sizin için önemliymiş, onun için gelmiş diyor. Görüşmek istiyorlar diyor. Bakın tarihi bir olay. Alın öyleyse içeri diyor. Alıyorlar içeriye. Heyetten biri diyor ki Sayın Genel Başkan, biz CHP'nin size böyle bir şey yapacağını hissetmiştik. Dolayısıyla sizi Kütahya'dan milletvekili adayı gösterdik ve seçildiniz diyor. Mazbatanızı getirdi. Ve Kütahya'dan milletvekili oluyor Adnan Menderes. İnternetten girin, Aydın milletvekili, Kütahya milletvekili Adnan Menderes yazın, takada çıkar arkadaşlar. Olay gerçek. O zamanlar bir tane aday, iki tane ilden milletvekili gösterilebiliyor. Ve dolayısıyla meclise gidiyor. Ne oluyor? Meclise gidiyor ama çok kısa bir süre sonra %50'nin üzerinde oy alan bir başbakan şu olaydan bu olaydan dolayı idam ediliyor. Ve aynı senaryonun aynısı Recep Tayyip Erdoğan'a uygulanıyor. Milletvekili adayı oluyor, İstanbul'dan savcı düşürüyor, milletvekili adayı olamıyor. Partisi tek başına iktidar, genel başkanı olamıyor. Ve inanın bu parti bir gün sabaha kadar genel başkansız idare etti burada. Ondan sonra Dengir Bey yaptılar. Ve dolayısıyla 360 mı 370 mi milletvekili çıkartmıştı, hatırlayın. Avrupa'yı ve Türkiye'yi tüm turladı. 4 ay sonra Siirt'ten milletvekili adayı gösterildi, ondan sonra seçildi. Olaylar tevafuk değil. Bu olayları yapan iç ve dış güçler planlı çalışıyor. Dolayısıyla başı aynı olan sürecin sonu da aynı olması için Sayın Başbakan'ı aynı duruma düşürmek için Gezi olaylarını bundan başlattı bunlar. Ve süreç devam ediyor. Bakın Mısır'daki olayları hatırlayın. Hepimiz görüyoruz. %52 oy alıyor ve tek başına seçiliyor Cumhurbaşkanı. Bir yıl geçmeden üzerinden 25 milyon Hristiyan ayaklanıyor, 55 milyon Müslümana hükmediyor ve atadıkları Cumhurbaşkanı Hristiyandır şimdi. Ve halk tüm sokakta liderine sahip çıkıyor. Artık